Başladım.
3, 2, 1 başla. Evet arkadaşlar, ben bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Bu sefer gerçek Minecraft'a geçiş yaptık. Sonunda Pocket Edition'dan kurtulduk. Yanımda Furkan var. Ya bu seri normal hayatta kalma olacak. 1.7.2'deyiz. Furkan kendini tanıt, kanalını tanıt.
Evet arkadaşlar, benim adım Furkan, soyadım Karakaş. İşte şu an Minecraft oynuyorum.
Şu okulda okuyorum.
İyi bir seri olur.
Kanal adı.
Kanalım Oyun Kaynağı, abone olun. İnşallah beğenirsiniz.
Aşağıda linkini bulabilirsiniz arkadaşlar.
Değil mi Mert?
Açıklamada linkini bulabilirsiniz.
Aynen. Ama yani normalde 1.8 yapacaktı.
Bir de ben varım. Beni insan olarak saymadılar.
1.7.2 yapalım dedik.
Survivor.
Sonuçta en çok tutan serisi 1.7.2 olan Minecraft.
Arkadaşlar beni insan yerine koymadı.
Aynen.
Beni söylemedi. Ben insan değilmişim.
Arkadaşlar işte normal bir hayatta kalma oynayacağız. Yani modsuz şu an.
3 kişiyiz.
Mod falan yok.
Aynen. Belki modlulara da geçeriz.
Arkadaşlar benim
Bir şeyler falan yaparız yani.
Modluya geçebiliriz ama belki tam belli değil daha o ya.
modpack hazır ya. Modpack hazırımız.
O mod pek hazır olsa ne olur? Ben bunu nasıl server açacağım onu daha bilmiyorum.
Halledersin.
Kanka bana şuradan bir şey yapsana, kazma yapsana.
Kazma. Oh.
Tamam mısın?
Taş kazma ama.
Oh ne ya?
Taş kazma.
Serverdayız kanka. Videodayız ha. Videodayız. Söylemeyi unuttum.
Surface ve videodayız. İkisi.
<laughs> Neyse aynen.
<laughs> Amına koyayım. Söyleyecek bir şey yok ki lan, daha kanal yeni açıldı amına koyayım.
Hayır oğlum.
Söyleyecek bir şey yok ki. Yani arkadaşlar, heh.
Yani arkadaşlar Mert şu an Pocket Edition oynuyordu kardeşiyle
Kasıldılar. Kasıldılar biraz. Kastılar yani.
Berk elleme.
telefonda. 2 bölüm çekti. Şimdi biz de böyle Survivor'a başladık. Al Mert gel.
Hayır, bilgisayara geçmek lazım da şu ana kadar ben telefondan çekiyorum. Şaka maka telefondan çekiyorum lan.
Bunlar telefonlar. Tabii.
Pardon, tabletten çekiyorum. Ama bilgisayarda oynuyorum. Nasıl mı yaptım?
Mert.
Başka bir videoda bunu da öğreneceksiniz. Evet. Spoiler verme. Furkan şunu al. Şunu al Furkan. Sende tahta kazma var değil mi?
He.
İkisini birleştir.
Atsana onu bir. Atsana bir onu. Çık. Bunları birleştireyim sana vereyim. Al kanki.
Za.
Şimdi kanka zombiler açık mı?
Şimdi ilk bölüm olacağı için evi şimdi yapmayabiliriz. İlk bir araştıracağız böyle her yeri.
Kanka şurada lav var. Bence lavın yanına yapalım. En azından ışık kaynağımız olmuş olur.
Tamam o zaman şu eşyaları al.
Tatlıdan yapmayın o zaman. Kırık taştan yapın Mert.
Doğru, tahtadan yapmamamız gerekiyor. O da var. Gel gidelim.
Kırık taştan.
Tamam hadi gidiyoruz.
Ben seni takip et beni. Burada.
Arkadaşlar biraz kasıldılar. Yünümünü topladılar.
Aynen iyi bir yermiş. Aa bak burada da bir lav var. Aynen burası.
Burası değil kanka. Şurası daha iyi ya.
Aa, orası daha iyi Mert.
Dur abi
Orası çukur.
Ben ya da şu taşlık bölgeye yapalım kanka. Gel be.
Nereye?
Gel buraya buraya Furkan. Buraya. Şuraya.
Oraya mı?
3 dakika oldu bu arada.
Enderman var ya orada.
Mert bir gelsene şuraya. Bak şuraya gel.
Sen zombileri kapamamışsın lan.
Gel gel. Gel gel gel. Gelsene şuraya.
Ha.
Envanter
Atacaksın değil
Gel şuraya
çek.
mi lan şerefsiz?
gel. Gel yanıma gel.
Atacaksın değil mi?
Götsün, yemin ediyorum götsün. Öldüm lan mal.
Keep inventory'de de çekmediniz.
Aynen küp inventörü de çekmedik amına. Oğlum küp inventörü çek.
Eşyalarını al. Bak burada da var.
Küp inventörü çek. Küp inventörü çek.
Şurada şurada gel.
Veya ben çekeyim.
Aynen keep inventory çek.
Çekmezsen daha çek. Hızlısın.
Dur çekeyim.
Beyler bu iyi bir seri olsun ya.
Bu video kimin kanalına gidecek?
Bana şey ver, opluk ver bana.
Benimkine gidecek değil mi?
Opluk ver.
Op mu vereyim? Nasıl veriyordum o?
Al işte.
Slash Mert op.
Op Mert.
Al işte. Al işte op Mert. Nasıl bir opsa.
<laughs> Tamam kanki. Sıkıntı yok. Gel o zaman şuraya yapalım.
Hadi gel.
Da kanka zombiler kapalı değil ha şu an, açık.
Yok. Gel ilk bir maden, şu madeni yapalım ya. Açık mı?
Evet. Oğlum Enderman'i görmedin mi?
Tamam.
Orada bir yerde Enderman var ha. Enderman, Enderman. Yok ben ittirdim seni.
Oğlum ben şunları alırım.
Neyse neyse.
Alırım bir daha.
Aa zombi. La orospu.
Creeper kaç kaç. Creeper geliyor.
Abi ne kadar iyiyim ya. Abi ne kadar iyi bir Minecraft prosuyum arkadaş ya.
Orospu yavşak. Su katılmamış.
Göt deliği.
Şu an sesim iyi geliyor değil mi?
Tebrik ederim, süper geliyor kanka. Videoda biraz kısık olabilir ama bir şey olmaz ondan.
İnşallah.
Yani en azından gidecek.
Videoda iyi olsun.
Aynen video yeter.
Gören.
Bağır o zaman biraz ya.
Kanka gel gel buradaki madene inelim. Hem akşamı burada geçirmiş oluruz.
Nerede oğlum yapalım.
Akşamı burada geçirmiş oluruz. Gel.
Alttaki linkten abime ve Furkan'ın kanalına ulaşabilirsiniz.
Gel buraya. Furkan. Evet reklamımızı da yapıyoruz.
Al işte.
Sütaş ürünleri amına olur çocuk.
Oh man.
Kanka hemen bir şey yapıyorum ben, meşale.
Oh yeah.
Meşale yap çok.
Sen de yap meşale.
Meşale yap çok verim bak.
Maden harika.
Kanka meşale yap sen de.
Onları almak. Bulama.
Ben amına koyayım. O.
Demir. Demir kır kır kır.
Ananı sikeyim ya.
Demir sikme ben.
Şuraya. Aa!
Çıktım.
Ne oluyor be?
Elmas ara.
Demir. Ananı sikeyim çocuğu.
Bulama.
Buradan.
Aşk.
Göt müsün oğlum sen ya?
Şey nerede?
Ama aşağı in aşağı. Sen aşağı in. Devam et. Oğlum aşağı in lan, beni aşağı atma atma.
5 dakika oldu. Bugün kaç video gelsin kanka?
Bugün bu videoda atarız işte.
Bu videoyu açacağız. Biz de server videosunu açacağız. Bu arada arkadaşlar serverlarımıza girmediyseniz.
Server videosunu atmayacağız oğlum. Server daha tamam değil amına koyayım.
Ha.
Burada Minecraft P server'ı kurduk.
Arkadaşlar.
Şaka maka şey açık server kurduk.
Evet arkadaşlar.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Bildiğiniz kadarıyla benden önce bilmeniz gerekiyordu.
Patlasın patlasın. Patla patla falan.
Ah öldü lan çocuk.
0.11.1 çıktı arkadaşlar.
Ya yürü git buradan.
0.11.0 full çıktı ama ben şu an konuşayım kanka.
Belki bak Furkan kanka, vurma kanka.
Siz biraz oynayın.
Uf uf uf. Creeper pompalama.
Çıktı.
Aha.
Onların linkleri hemen aşağıda bulabilirsiniz. Onları da indirebilirsiniz.
Buraya meşale koy.
Lan.
Abi burada bir şey var. Arkadaşlar çok iyi bir maceraya gitmiş ya. O
Çok iyi.
Kanka hatırlıyor musun?
demir ya.
Exit'te ne maden macerasına girmiştik ya.
Ay arkadaşlar eksik gelecek.
Demir var kanka suyun altında da.
Nah gelecek.
Söyledim.
Oğlum onların isteğine bağlı belki.
Sanki izleyen var ama <laughs> koyayım da.
Yani isterseniz gelir.
60 görüntülenme alıyor oğlum benim bir videom.
Ha, benim de 42.
Oğlum biz çekeceğiz eksik ha, söyleyeyim yani.
Çekeriz, sıkıntı yok.
Onları. Ne çek?
Ha, multiplayer exit çok tutmaz ya.
Tutar tutar. Oğlum asıl multiplayer exit tutar. Normal exit tutmaz.
Kalkıp kömür kaz bence.
Belki fareyi elleme oğlum, tabletten elleme şunu.
Gelin kömür. Ellemiyorum.
Elliyormuşsun gibi geliyor çünkü de.
Kömür.
Elliyor her yere ama. Oğlum bak öleceğim öleceğim. Zaten yemek de yok.
Çürük et.
Ben seni çok seviyorum.
Yemek var mı yemek?
Aha altın. Ama yapamıyorum.
Oğlum öleceğim öleceğim. Niye vuruyorsun? 2,5 can kaldı.
Ne vurması lan manyak?
Altın almaya alın bence. Bir şey bulun alın.
Kanka şuraya ocağı koyuyorum.
Neredesin?
Demirleri pişiriyoruz.
Kömür var mı? Kömür lazım kömür.
Ben şu an
Meşale yapacağım.
Şunları al.
kömür var orada.
Al. Açlık 10 diyor.
Ya ben alayım. Tamam koy kanka.
Crafting table.
Crafting table sen koy. Kanka ben yapayım. Sen de bu arada demir araştır. Sen git TP olursun ben hazırladığımda. Sen git demir araştır. Daha çok demire ihtiyacımız var çünkü.
Altın lazım abi.
Altın elma yaparız lan. Bu arada arkadaşlar modlu survival gelirse ilk indireceğim mod Tree Horse modu olur lan.
Çok sevilen bir mod zaten.
Kanka bir mod varmış böyle gezegenler falan böyle işgal ediyorsun.
Ha, biliyorum biliyorum.
Onu da indiririz, uzay modu.
İndiririz uzan modu ya, biliyorum ben.
Aynen.
Ve bu arada şeyden izledin değil mi? Nereden izledin onu?
Burak oyunda.
Evet. Bu arada Batuhan Çelik modların kralı.
<laughs> Ay, ondan indiririz.
Reklamını da <laughs> oha lan kömür çıktı.
Kömür de çıktı.
O güzel.
Lav çıkabilir, dikkat.
Hatta şöyle yapalım hatta. Modlu survival yapalım ve sizin dediğiniz modları indirelim. Ben öyle yapalım lan. Ben kurarım o modları.
Ya ama çok az mod gelirse kendimiz ekleriz.
Ve Batuhan Çelik'te yoksa biraz zor.
Bizim mod pack'imiz var, ona aktara aktara ekleriz ya.
Yani.
Değil mi? Az mod olur yoksa.
Sıkıntı yok.
Sikim.
Of yanıyorum ya abi, yok böyle bir şey, yok yok, geberdim gitti.
Ne oldu lan?
Öldüm, hayatım kaydı.
Ne oldu?
Yukarı çık çok değil.
Lav mı var?
Altınları da ısıt.
Demir vardı, dur. Nereden gittim ben oraya? Şuradan.
Oo, zümrütler falan var lan.
Olur olsun.
Bu elmas var.
Nerede oğlum? Bende demir kazma var. Nerede?
Çık çık bir dakika Mert dur. Şimdi nereden gideceğiz oğlum?
Bulacaksınız. Bir yol. <laughs> İlk bölümde Diamond.
Aynen lan, ilk bölümden diamond bulursak var ya. Fena olur.
Tarih yazarsınız.
Beyler çok proyuz yani. Ayık olacaksın.
Tabii ki arkadaşlar. Bu arada belki konuk alırız dermişim. Yani dermişim.
Evet beyler, Diamond'ı zümrüt zanneden, zümrütü
Alabiliriz aslında.
Allah belanı ver.
Diamond zanneden.
Senin ben amına koyayım. Patır patır kütür kütür senin ben amına koyayım. Seni götüne göm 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 yapayım.
Redstone'u al. Yanıyorlar.
Yanıyor fakir.
Fakirine sokayım. <laughs> Bu ne demekse amına koyayım.
Ne oluyor lan?
Neyse, kızıltaşlar bize lazım olur. Abi arıyorlar. Furkan arıyorlar.
Ne yapalım? Videodayız oğlum.
Aynen oğlum, videodayız. Kapa açmıyor. Açmadım ben.
İkinci bölümü, evet arkadaşlar ikinci bölüme
Kaçıncı dakika, dur, kaç dakika oldu?
10.
Maris.
Biraz daha oynayın ya.
Tamam, o zaman burada bitirelim arkadaşlar.
İkinci bölüme bir dakika. İkinci bölüme Marix Gamer ve
Belki oğlum daha belli değil yani, belli olmaz o.
işte arkadaşlarımız gelecek yanında.
İşte arkadaşlar görüşmek üzere.
Bu arada Mert görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın. Allah belanı versin. Fail oldu. Tam son bölümde fail yaptın ya, helal olsun Furkan sana. Son bölümün sonunda da fail.
Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci bölüm buradan devam edeceğiz.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi, altın.
Dur.
Ah, neyse görüşürüz arkadaşlar. Kapat.
Video sonunda alırız.
Hadi görüşürüz.